Çocukların yüzüne bile bakmadı Ayşegül.
İnanmıyorum.
Yemin ederim.
Ya Gülçin, ben usta öldü diye biliyorum. Kendim hayatta değilim ki çocukların yüzüne bakayım.
İşte bunun içinde çocuklar senden çok beni seviyorlar enişte.
Allah Allah.
Niye kızıyorsun enişte? Zaten böyle olması gerekiyor. Sen hayatta en çok Yusuf abiyi seviyorsun. Bense hayatta en çok bu yumurcakları seviyorum. Onlar da beni. Bu kadar basit. Doğa kanunu bu. Doğa, doğa. Abla bir göreceksin bana nasıl bakıyorlar. Ya bakmıyorlar aslında. Gözleriyle konuşuyorlar.
Öyledir. Dayılar çok sevilir.
Gerçi enişteme de hak veriyorum tabii. Bu sevgiyi kıskanması doğal.
Merhaba.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Zeynep abla.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bu ne zahmet Zeynep.
Ne zahmeti.
Allah neşemizi bozmasın. Zeynep geldi. Yusuf da aramızda olsaydı şimdi.
Aman ha, şimdilik hayatta ya, o yeter.
Ama bu böyle gitmez herhalde, değil mi?
Gitmez bacım, gitmez. İçin rahat olsun.
Şşt, sakin olun. Yanlış anladınız. Ağlamıyorlar. Sadece dayı diye bana sesleniyorlar o kadar.
Bir dakika İsa, sen otur, biz bakarız. Ali az gelir misin?
Kızlar müsaade edin ben de katılayım. Ama kendimi kötü hissediyorum.
Otur Ayşegül.
Niye ama?
Canım niye olacak? İki kadın bir sofrayı hazırlayamıyorsak ölelim.
Ne güzel de yapmışsın.
Halledemezsiniz diyen mi var? Ben kendimi iyi hissetmek için katılmak istiyorum. Böyle boş boş durmak olmuyor ama.
Tamam, öyleyse al şu ekmeği, kes. Adaletli bir biçimde dilimle. <laughs>
Uyudun mu? Tamam Ali, dağılmıyorlar.
Abi be, ikisi birden mi doyuyorlar?
Herhalde. İkiz olmak böyle bir şey.
Herhalde.
Ali, hele bir otur. Konuşacağım mevzu için uygun bir yerde değiliz ama artık vakit kaybetmek istemiyorum. Neden söz ettiğimi anlıyorsun.
Abi, eğer özel hayatım konusunda beni sorgulamak istiyorsan.
Ne özel hayatı Ali? Dostlar arasında böyle sınır mı olurmuş?
İyi be abi. Dostuz diye birbirimizi yatak odasında mı gözetleyeceğiz?
Ali, suçluluk duygusu yüzünden baskın çıkmaya çalışıyorsun.
Ne alakası var abi? Niye suçluluk duyacakmışım ki?
Ali, benim bildiğim insan kan kardeşinin can düşmanıyla kuracağı ilişkiden suçluluk duyar. En azından gurur duymaz.
Ne demek istiyorsun abi? Ben gidip Savaş Doğan'la mı ilişki kurdum?
Savaş Doğan'ın maşalını yapmış bir kahpeyle berabersin.
Abi, o kız hakkında bu şekilde konuşamazsın.
O bunları hak etmiyor. Tamam mı? Hem de asla hak etmiyor.
Burası benim evim diye sana misafir gözüyle bakıp hatır edemem Ali. Hiç umurumda olmaz. Kimin evi kimin yeri dinlemem. Ben lafımı esirgemem. Ama şu an hak ettiğini de yapamam. Çünkü ustanın kan kardeşi ve eniştesisin. Sadece oturup düşünmeni istiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ben neyi hak ediyormuşum?
Daya.
Daya ha?
Evet. Hem de eşek ağaca çıkana kadar.